Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir şişe maden suyuyla çok güzel kabaran, yumuşacık kaşarlı poğaça tarifi paylaşacağım. Yapıp ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bu poğaçayı isterseniz çocuklarınızın beslenmesi için de yapabilirsiniz. Şimdi yoğurma kabıma bir su bardağı sıvı yağ ilave ettim. Kullandığım bardak ölçüsü 200 milim. Bir çay bardağı ılık su, bir pakette kuru maya, 1 yemek kaşığı dolusu toz şeker ilave ettim ve bunları güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir şişe maden suyu ilave ediyorum. Maden suyunun oda sıcaklığında olması gerekiyor. Bir su bardağı da yoğurt. Bir tane yumurtanın akı, sarısını üzeri için ayırdım. Bir yemek kaşığı da tereyağı. Tereyağım da oda sıcaklığında. Şimdi bunları güzelce karıştırdıktan sonra ununu ilave edeceğim. Toplamda 7 su bardağı un kullandım ben. Unumu önce bir miktar ilave ediyorum ve spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra azar azar ilave ediyoruz. Unun hepsini birden ilave etmeyelim. Bu arada bir tatlı kaşığı da tuz. Malzeme listesini ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi ben spatulamı çıkarttım. Elimle yoğurmaya başladım. Böyle kıvamı yumuşak kıvamda bir hamur olacak. Böyle ele yapışmayan ama yumuşak kıvamlı. Zaten içerisinde yağ olduğu için ele yapışmıyor. Şimdi bunu güzelce şöyle yaklaşık 5 dakika boyunca yoğuruyorum. Hamurumu yoğurdum. Şöyle göstereyim kıvamını da size. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan ama yumuşak kıvamlı bir hamur. Bu şekilde üzerini kapatıyorum ve 1 saat mayalandırmaya bırakıyorum.
Bir saatin sonunda hamurumuz mayalandı. Şöyle önce havasını alıyorum. Bu işlemi mutlaka yapmanız gerekiyor. Yoksa poğaçalarınızdan maya kokusu gelir. Böyle tezgahıma aldım ama un kullanmıyorum. Çünkü çok yapışmıyor. Böyle elimle yuvarlıyorum ve sonra ikiye böleceğim. Sonra her iki parçayı 9 eşit parçaya böldüm ben. Toplamda bu ölçülerle 18 tane çıkarttım. Benim poğaçalarım biraz büyüktü. Siz daha küçük yaparak daha fazla da çıkartabilirsiniz. Böyle elimle yuvarlıyorum ve kenara alıyorum. Şimdi kenara aldığım hamurdan ilk yaptığımız bezeden başlayarak böyle elimizle açıyorum. Videoda da gösterdiğim gibi çok fazla değil. Ben kaşarlı yapıyorum. Böyle kaşarlarımı dilimledim. Siz dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz veya isterseniz sade de yapabilirsiniz. Çünkü hamurumuz çok lezzetli bir hamur. Bu şekilde iyice kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Fırın tepsisine alıyorum. Rulo halinde sardıktan sonra alt kısmını iyice kapatmanız gerekiyor. Ben iyice kapattım ama yine de kaşarlar içerisinden çıkmıştı.
Şimdi fırın tepsisine aldım. Gördüğünüz gibi iki tepsi çıktı. Bir 20 dakika tepsi mayası veriyorum. Tepsi mayasının ardından üzeri için ayırdığımız yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı sıvıyağ ilave ettim ve karıştırdıktan sonra poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz. Yumurta sarısını sürdükten sonra şöyle keskin bir bıçakla şöyle 3 tane çizik atıyorum her bir poğaçaya. Çok fazla derin değil, çok fazla yüzünden de değil. Şöyle hafiften kesecek şekilde yaptım. Şimdi bunu da yaptıktan sonra son olarak üzerine susam serpiyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Verdiğim tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.